Merhabalar arkadaşlar, Üsküp Eğitim Kurumları olarak bugün sizlerle birlikte Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu Haziran ayı çalışma sorularının fen bilimlerinin kısımlarını cevaplayacağız arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. Göçmen kuşlar yılda iki defa kuzey yarımküre ile güney yarımküre arasında göç ederler. Havaların soğumasıyla kuşların besin bulması zorlaşır ve aralarında rekabet artar. Bu sebeple kuzey yarımkürede üreyen geç, göçmen kuşlar her sonbaharda güney yarımküreye doğru göç hareketine girişir. Bilim insanları göçmen kuşların kuzey yarımküreden güneye doğru göç ederken izlediği yol güzergahını belirlemek ister. Arkadaşlar önce tarihlerimizi yazalım mı? Şurası yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül. yirmi bir Aralık'ta biliyorum ki kuzey yarımkürede kış, güneyde yaz yaşanır. yirmi bir Mart'ta güneyde sonbahar, kuzeyde ilkbahar. Burada yaz, burada kış, burada sonbahar, burada da ilkbahar. Bana şunu söylemiş arkadaşlar. Ee, kuşlar kuzey yarımkürede üreyip sonbaharda ise güney yarımküreye göç ediyorlarmış. Yani kuşların e, sonbahar mevsiminde kuzey yarımkürede olması gerekir. O da neresi arkadaşlar? Üç ile gösterilen şık. Kuşlar burada ürüyorlarmış ve sonra buraya güney yarımküreye göç ediyorlarmış. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Türkiye kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Güneş ışınları yengeç dönencesinin kuzeyine hiçbir zaman doksan derecelik açıyla gelmez. Türkiye konum olarak güneşi her zaman güneyden alır ve gölgemiz yıl boyunca kuzeye düşer. Şimdi arkadaşlar bakın gölgemiz kuzeye düşüyormuş ve güneş ışınları yengeç dönencesinin kuzeyine hiçbir zaman doksan derecelik açıyla gelmiyormuş. Yani bizim gölge boyumuz hiçbir zaman sıfır olmayacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'de gerçekleşmesi imkansızdır? Yaz mevsiminin en uzun gününe denk e, gelen öğlen saatinde gölgemizin ortadan kaybolması. yirmi bir Haziran tarihinden bahsediyor. Evet, güneş ışınları dik geldiği için gölge boyumuz sıfıra yakındır ama tamamen ortadan kaybolmaz. Çünkü bizim gölgemiz kuzeye düşüyor ve güneş ışınları hiçbir zaman yengeç dönencesinin kuzeyine dik gelmediği için gölge boyunun da ortadan kalması, e, kalkması gibi bir durum söz konusu olamaz arkadaşlar. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Homolog kromozomlar şekil ve büyüklük bakımından aynı, biri anneden biri babadan gelen ve aynı karakterleri etki eden kromozomlardır. Bir çocukta bulunan homolog kromozomlar aşağıda verilmiştir. Babadan gelen kromozom, anneden gelen kromozom. Buna göre çocukta anne ve babasının genlerine benzeyen genler vardır. Evet arkadaşlar, çünkü çocuk anneden ve babadan gelen genlerden özelliklerini alıyor.
Homolog kromozomlardaki D N A'ların organik baz dizilimi farklıdır. Anne ve babanın birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar baz dizilimleri de birbirlerinden farklıdır. Annedeki karakterler çekinikken babadakiler baskındır. Böyle bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Kesin olarak hiçbir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Sadece birinci ve ikinci öncülün kesinlikle doğru olduğunu söylüyoruz. Kırmızı biyoteknoloji. Kırmızı biyoteknoloji, rekombinant aşılar insanın zarar görmüş veya işlevini yitirmiş organ ve dokuları için yapay organ ve doku üretimi gibi sağlık alanındaki pek çok biyoteknolojik gelişmeyi kapsıyor. Günümüzde biyoteknolojik çalışmalar sayesinde geleneksel ilaçlar yerine biyoteknolojik ilaçların kullanılması söz konusudur. Bu çalışmalar yeni ilaç geliştirme, tanı koyma gibi alanlarda önemini her geçen gün arttırmaya devam ederken yaygın hastalıkların tedavisinde yeni yöntemler geliştirme açısından da umut vaat ediyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metinden çıkartılabilecek doğru bir yorumdur? A. Kırmızı biyoteknoloji tarımı olumlu yönde etkileyen gelişmelere odaklanmıştır. Arkadaşlar burada sadece tarımla alakalı bir durumdan bahsetmiyor. Onun yerine organlar, işlevini yitirmiş organlardan, yapay organlardan bahsediyor. O yüzden arkadaşlar A şıkkını eliyoruz. Biyoteknolojik çalışmalar sayesinde bazı hastalıkların teşhisi kolaylaşacaktır. Evet arkadaşlar, bana yukarıda bundan bahsediyor. Ee, bazı hastalıkların teşhisinin ve tedavisinin artık daha kolay olacağından, yani tanı koyma gibi e, alanlarda her geçen gün artmaya devam ettiği söyleniyor arkadaşlar çalışmaların. O yüzden B şıkkı doğrudur ama diğerlerine de bakalım. Biyoteknolojik gelişmeler alışılmış ilaçların kullanımını artıracaktır. Hayır, bununla alakalı bir durumdan bahsetmiyor arkadaşlar. Alışılmış ilaçların kullanılacağından bahsetmiyor. Aksine yeni ilaç geliştirmeden bahsediyor. Biyoteknolojik ilaçların kullanımı canlıların genetiğinin değişmesine yol açmıştır. Burada da mutasyonla alakalı bir durumdan bahsetmediği için arkadaşlar bunu da doğru kabul etmiyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Sürüngenlerin çoğunda cinsiyet kromozomu yoktur. Cinsiyet embriyonik gelişim sırasında kuluçka süresinin ortadaki bir bölü üçlük döneminde altmış günlük kuluçka süresinin yirmi kırk günleri arası gibi belirlenmektedir. Bu süre zamanındaki sıcaklığa göre yavruların cinsiyeti belirlenmektedir. otuz iki santigrat derece civarında hepsi dişi, yirmi altı santigrat civarında hepsi erkek, yirmi dokuz civarında ise yarısı dişi yarısı erkek olmaktadır. Sürüngenlerdeki bu durumla ilgili olarak çevre canlıların genetik yapısının değişmesine neden olmuştur. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman çevre canlıların genetik yapısının değişmesine mi neden olmuştur? Ee, aslında genetik yapı değişmemiştir arkadaşlar burada. Sadece cinsiyetleri buna göre belirlenmiştir. Yani bu durum kalıtsal bir durum değildir. Sıcaklığa bağlı olarak değiştiği için arkadaşlar modifikasyondur. Gen yapısının değişmesi değildir. Gen yapısının değişmesi mutasyondur ama bu durum nedir? Modifikasyondur. O yüzden arkadaşlar yanlış.
Bu durum genlerin sıcaklığa bağlı olarak gen işleyişinin değişmesiyle ilişkilidir. Evet, çünkü bu bir modifikasyondur arkadaşlar. Küresel ısınma bu sürüngenlerin neslinin yok olmasına sebep olabilir. Evet, sıcaklık arttıkça arkadaşlar, çünkü hepsi e, dişi olacaktır. Bu sefer erkek sürüngen olmadığı için de e, nesillerin yok olmasına sebep olabilir. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Seksek nasıl oynanır? Görseldeki seksek oyununda oyuncu ardışık duran karelerde tek ayak üstünde, yan yana duran karelerde ise çift ayak üstünde oynar. Tüm kareleri yanmadan geçen kişi bir kare sahiplenme hakkı elde eder. Sahiplendiği kareye artık diğer oyuncu basamaz. Bir oyuncu her başarılı geçişte bir kare sahiplenir. Şimdi diyor ki arkadaşlar, tüm kareleri yanmadan geçen kişi bir kare sahiplenir ve bu bir kare sahiplenme hakkında artık diğer oyuncular buraya basamaz. Seksek oyunu oynayan Elif ve Tuğba'nın ayakkabı numaraları aynıdır. Elif'in ağırlığı ve Tuğba'nın ağırlığının yarısı kadardır. Elif'in ağırlığı Tuğba'nın ağırlığının yarısı kadarmış arkadaşlar. Yani Elif e, x kadarsa ağırlığı Tuğba'nın iki x kadarmış. Elif ve Tuğba oyun sonunda sahiplendiği karenin her birine sadece bir ayağını koyduğunda e, Elif'in yere yaptığı basınç Tuğba'nın yere yaptığı basınca eşittir. Buna göre Elif ve Tuğba'nın sahiplendikleri kareler aşağıdakilerden hangisi verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bana şunu söylenmiş. Elif'in yere yaptığı basınç Tuğba'nın yere yaptığı basınca eşittir. Şimdi arkadaşlar Elif'e şöyle diyelim. Elif'in ağırlığı X. Elif'in yüzey alanına S diyelim çünkü yüzey alanları aynıydı. Tuğba'nın ise ağırlığı iki X ve Tuğba'nın da yüzey alanı normalde tek ayak üzerine basarsa arkadaşlar S idi. Ama ben diyorum ki bunların basınçları eşit. Yani Tuğba'nın e, ayaklarının temas ettiği alan iki S olması gerekir ki basıncım X bölü S kadar olsun. Ya da şöyle düşünün, G'ye iki G deyin arkadaşlar, daha makul olur. Elif G bölü S, Tuğba da iki G bölü iki G bölü S ama kaç S olacak ki bunlar birbirine eşit olsun? iki S olacak. ikiler gidecek, G bölü S kalacak arkadaşlar. Bu durumda Tuğba tek bir kareyi sahiplenmişken, şey Tuğba iki kareyi sahiplenmişken Elif bir kareyi sahiplenmiştir. Zaten bunun olduğu tek şık da arkadaşlar D şıkkıdır. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Tekrar söylüyorum. Elif ve Tuğba'nın basınçları birbirine eşittir ve bunların ayak numaraları yani temas eden yüzey alanları da aynı olduğu için ben ağırlıklarına bakarak bunların basınçları nasıl eşitlenir dedim ve bunu yaptık arkadaşlar. Su roketi yapmak için bir miktar su doldurulmuş pet şişeye görseldeki düzenek hazırlanır. Ardından pet şişe içerisine bir pompa yardımıyla hava basılır. Artık pet şişe ayaklarıyla bir rokettir. Roket serbest bırakılınca içindeki su atmosfer basıncıyla roketin içindeki hava basıncı eşit oluncaya kadar yüksek hızdan dışarı çıkar. Suyun dışarı itilmesiyle oluşan tepki kuvveti roketi yukarı doğru fırlatır.
Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur arkadaşlar? A. Deney aynı miktar hava basılarak öncekinden daha yüksek bir tepede yapılırsa roket daha az yükselir demiş arkadaşlar. Yanlıştır, daha az değil daha fazla yükselecektir. Açık hava basıncı şişedeki gaz basıncından büyük olduğu için su yüksek basınçlı şişeden dışarı çıkar. Hayır arkadaşlar, bu da yanlıştır. Deneyde pet şişeye su yerine farklı bir sıvı konulursa bu sıvı da roketin yukarı doğru fırlamasını sağlar. Evet arkadaşlar, bu sağlayacaktır ama sadece buraya koyduğumuz suyun yoğunluğunun, e, sudan fazla ya da az olmasına göre daha çok ya da daha az, e, fırlama ihtimali vardır. Roketin en yüksek seviyeye çıkması için şişeyi tamamen suyla doldurduktan sonra hava basılmalıdır. Bununla da alakalı bir durum yok zaten arkadaşlar. Tamamı doldurulduysa suyla nereye hava basacaksınız? O yüzden o da yanlıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Aynur öğretmen katı basıncına etki eden faktörleri gözlemlemek için aşağıdaki hipotezleri kuruyor. Birinci hipotez, katı maddelerde basıncın büyüklüğü yüzey alanının yüzey, e, yüzeye uygulanan ağırlık ile doğru orantılıdır. Doğru. İkinci hipotez, katı maddelerin basıncının büyüklüğü kuvvete uyguladıkları yüzey alanı ile ters orantılıdır. Aynur öğretmen bu hipotezleri test etmek için aşağıdaki deneyleri yapıyor. Birinci deney. Kurşun kaleminin sivri ucuna ve arkasına aynı kuvveti uyguluyor ve parmağında hissettiği acıları kıyaslıyor. Arkadaşlar bu uyguladığı birinci deney temas eden yüzey alanına ilgilidir. Yani ikinci hipotezdir arkadaşlar. Sünger üzerine aynı katı sabunu dik ve yatay şekilde koyuyor. Sabunun süngerdeki batma miktarlarını ölçüyor arkadaşlar. Ee, bu durumda da arkadaşlar yine bu da e, şöyle dik ve yatay olarak koyduğu için temas eden yüzey alanıyla alakalıdır. Yine ikinci hipotezdir. Birinci hipotez olabilmesi için arkadaşlar ağırlıkları farklı maddeler kullanması lazımdı. Ağırlıkları farklı. Ama gördüğünüz gibi burada hep ağırlıkları aynı şeyleri kullanmış. Sadece temas eden yüzey alanlarını değiştirmiş. Yani bu iki deney de ikinci hipotezle alakalı bir durumdur. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Periyodik tabloda bazı elementler A, B, C ve D harfleriyle sembolize edilmiştir. Bu elementlerin özellikleriyle ilgili hangisi doğrudur? A. Parlak bir görünüme sahiptir demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman A ile gösterilen nedir? Metaldir. Evet, metaller parlak bir görünüme sahiptir. B. Oda sıcaklığında ısı ve elektriği iyi iletir. C. İşlendiğinde tel ve levha haline getirilebilir. C'ye baktığınız zaman arkadaşlar burası ametaldir. Ametaller tel ve levha haline getirilemez. D. Doğada katı halde bulunabilir. D dediğimiz arkadaşlar soygazdır. Soygazlar ise gaz şeklinde bulunur. O yüzden bu da yanlıştır. Ee, şuraya bakalım. B. Oda sıcaklığında ısı ve elektriği iyi iletir. Hayır arkadaşlar, ısı ve elektriği iyi. Ee, şöyle söyleyelim. Metallere göre daha kötü, ametallere göre daha iyi iletir. Ama e, ısı ve elektriği iyi iletmez arkadaşlar. Ee, A. Parlak bir görünüme sahiptir. Evet, metal olduğu için parlak bir görünüme sahiptir.
Aşağıda bir kimyasal tepkime modeli verilmiştir. Bu tepkime ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın, tepkime sonunda kütle değişmiştir. Arkadaşlar tepkime sonunda kütle değişmiş midir? Hayır. Bir gri iki kırmızı var. Yine bir gri iki kırmızı var. Değişmemiştir. Atom çeşidi aynı kalmıştır. Evet, iki tane atom çeşitimiz vardı. İki atomumuz var. Tepkime sonucunda yeni bileşik oluşmuştur. Evet, şurası bileşiktir arkadaşlar. İki farklı madde tepkimeye girmiştir. Bakın şuradan gördüğünüz gibi iki farklı madde tepkimeye girmiştir. A yanlıştır. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar toplam kütle korunur, değişmez. A, B, C, D ve E kartonlarının her birine fiziksel veya kimyasal değişim yazılıdır. Ela sınıfta bu kartonlarda fiziksel ve kimyasal değişim panolarını yapmak ister. A. Bakır çubuğun erimesi. B. Bakır ile kalayın karışım oluşturması. C. Bakır metalinin elektriği iletmesi. D. Açık havada kalan bakırın üstünün yeşillenmesi. E. Bakırın oksijenle bileşik oluşturması. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bunlardan hangisinde e, fiziksel, hangisi kimyasaldır diye sorulmuş. E, ve hangisinde hata yapıştır. Yani şunu söyleniyor. Ela hangilerini sökerek diğer panoya yapıştırırsa hata düzeltilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bakır çubuğun erimesi. Erime işlemi arkadaşlar yine bakır kendi özelliğini korumaktadır. Eridiği için arkadaşlar bu fizikseldir. Bakır ile kalayın karışım oluşturması. Karışım arkadaşlar yine fizikseldir. Bakır metalinin elektriği iletmesi fizikseldir. Açık havada kalan bakırın üstünün yeşillenmesi kimyasal. Bakırın oksijen ile bileşik oluşturması arkadaşlar kimyasal değişime örnektir. Yani arkadaşlar benim şuraya B'yi de eklemem lazım. B panosunu söküp e, buraya fiziksele değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Yalnız A kartonunu hayır. Yalnız B kartonunu yap. Evet arkadaşlar. B kartonunu alıp fiziksel değişim panosuna yapıştırırsa hata düzelmiş olacaktır. C ve D'de herhangi bir hata zaten yoktur. Sadece B'de bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ee, B kartonunu alıp fiziksel değişim panosuna yapıştırırsa arkadaşlar hatayı düzeltmiş olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.